Miracı Hazreti Peygamber Bismillahirrahmanirrahim. Sahibül hulleti ve tac ve rakibul buraki fil leyletil mirac. Hazreti Ahmed Mahmud Muhammed Mustafa salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Gel beri ey aşk oduna yanıcı, kendini maşuka aşık sanıcı. Dinle gel miracın o şahın ayan, aşık isen aşk oduna durmayan. Bir düşenbih gecesi tahkik haber, Leyle-i Kadri diyor gece meğer. Ol Hümayun bahtı ol kadri yüce, Ümmühan'ın evine vardı gece. Anda iken nagehan ol yüzü ak, orada iken birdenbire cennete var dedi Cebrail'e Hak. Cenab-ı Hak Cebrail'e cennete var dedi. Bir murassa taç ve bir hulle kemer, hem dahi al bir burak-ı muteber. Cenab-ı Hak Cebrail'e diyor ki bir süslü taç, bir hulle kemer, bir muteber burak da al. Ol Habibime ilet binsin ona, arşımı seyreylesin görsün beni. Cebrail çün cennete vardı revan. Gördü kimin 40 burak otlar hemen. İçlerinden bir burak ağlar kati, yemez içmez kalmamış iştakati. Gözlerinden yaşı ceyhun eylemiş, ciğerini dert ile hun eylemiş. Dedi Cebrail nedir ağladığın? Hüzn ile canu ciğer dağladığın. Baki yoldaşın yiyip içip gezer, sen inilersin canın ne sezer? Dedi Burak 1000 yıl dururum kimya emin, aşk durur bana yemek içmek emin. Nagehan bir ün işitti kulağım, o zamandan bilmezem sağı solu. Hazreti Cebrail cennete gidiyor, bakıyor ki 40 tane burak orada otluyor, bir tanesi hiçbir şey yemiyor, içmiyor, ağlayıp duruyor. Diyor senin bütün arkadaşların yiyip içiyor, senin derdin nedir? Bu haldesin. O da diyor ki ben 1000 yıldır bu haldeyim, aşk yüzünden yiyip içemiyorum. Bir anda bir ün işitti kulağım, o günden beri sağımı solumu bilmiyorum. Ya Muhammed deyü ben çağırdılar, bir seda birden yürekler deldiler. O zamandan bilmezem kim ne olmuşam, ol adın ismine aşık olmuşum. Sadece ismini duymuş. O ismi duyduğumdan beri diyor ne yaptığımı bilmiyorum. Yüreğim içinde eridi yağım, aşık oldu görmeden bu kulağım. Cenneti başıma aşkı dar eder, işimi ve leylün nehar zar eder. Gerçi zahir cennet içinde dururum, manide narın azabın görürüm. Zahirde cennet içindeyim, cennetteyim belki ama o hasret yüzünden, ona olan o hasret yüzünden manada cehennemin azabını görüyorum.
Ger eremezsem visaline anın, uruserem terkini canu tenin. Eğer ona ulaşamazsam, ona kavuşamazsam bu canı teni terk ederim. Cebrail eder Burak'a ey Burak, verdi hak maksudunu kılma firak. Cenab-ı Hak sana istediğini verdi. Kimde kim aşkın nişanı var durur, akıbet maşuka anı er görür. Gel beri maşukuna er göreyim, yüreğin zahmine merhem vurayım. Gel beri seni maşukuna götüreyim, yüreğinin yarasına merhem vurayım. Aldı Cebrail Burak'ı o zaman, ta Cenab-ı Ahmet'e geldi hemen. Hak salam etti sana ey Mustafa, ki mübarek hatrın bulsun safa. Dedi kim gelsin konuklarım onu, arşımı seyreylesin görsün beni. Dedi ki gelsin onu ağırlayayım, benim arşımı seyreylesin görsün beni. Bu gece zahir olur esrar-ı hak, gösteriserdir sana didarı hak. Bu gece artık esrar-ı hak, hakkın sırları zahir olur. Cenab-ı Hak vecih-i mübarekini sana göstermek ister. Zemzem ile doldu kevn ile mekan, arşa varır dediler fahri cihan. Hem sekiz cennet kapısı açtılar, alemin üstüne rahmet saçtılar. Gel giderim Hazrete ya Mustafa, muntazırdır onda ashab-ı safa. Sana cennetten getirdim bir burak, daveti Rahman durur eyle irak. Durdu yerinden hemenden Mustafa, kodu tacı başına ol pürsafa. Çekti ol demde Burak'ı Cebrail, önüne düştü ona oldu delil. Tarfetül ayn içre ol şahı harem, geldi Kuds'e erdi ve bastı kadem. Göz açıp kapayıncaya kadar o şahı harem Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya ayak bastı. Enbiya ervahı karşı geldiler. Orada enbiyaların ruhları onu karşıladılar. Mustafa'ya izzet ikram kıldılar. Pes geçip mihraba ol hayrul eman. Hemen mihraba geçti o yaratılmışların en hayırlısı. Enbiya ervahına oldu imam. İki rekat kıldı Aksa'da namaz. Öyle emretmiş idi ol biniyaz. Ol gece durmadı, ceylan eyledi. O namazdan sonra durmadı, ceylan eyledi. Şöyle kim eflaki seyran eyledi, bütün felekleri seyreyledi. Her birinden türlü hikmet gördü, ta ki vardı sidreye erişti o. Cebrail'in durağıdır o makam. Nüh felek ta kim tutalıdan nizam, dokuz felek yaratıldığından beri kaldı Cebrail makamında hemin, dedi ona rahmeten lil alemin. Bilmezem ben bu yolları, ben nideyim, kim garibem bunda kande gideyim. Orada durdu Cebrail, oradan ileriye gidemiyor. Rahmeten lil alemin aleyhissalatü vesselam ona diyor ki ben bu yolları bilmiyorum. Nasıl gideyim bundan sonrasını? Cebrail dedi Resul'e ey Habib, verdiği cevap çok acayip. Cebrail dedi Resul'e ey Habib, sanma gil bu yerde sen garip. Sanma ki bu yerde garipsin sen. Yabancısın, buraların yabancısı olduğunu zannetme.
Senin için yaratıldı nüh felek, İnsü cinnü huru cennet hem melek. Bundan hatmoldu benim seyrangahım, maverasında dahi yok ahım. Bunda diyor benim yolculuğum bitti. Bundan sonrasında benim payım yok. Bana böyle emredüptür Zülcelal, açmayan ben bundan öte perrubal. Cenab-ı Hak bana böyle emretmiş, bundan sonra kanat açmayayım. Eğer geçen bir zerre denli ileri, yanarım baştan aşağı ey ulu. Diyor ki ben bir zerre daha ileri gidersem baştan aşağı yanarım. Burası da çok enteresan. Peygamber Efendimiz geçtikten sonra yanıp yanmayacağını bilmiyordu ama. Yani burada bundan sonra anlaşılan o. Çünkü ona diyor ki, dedi Cebrail'e ol şahı cihan. O cihanın şahı Cebrail'e dedi ki, pes makamında dur şimdi hemen. Rahı aşkta kim sakınır canını? Ol kaçan görse gerek cananını. Çün ezelden bana aşk oldu delil. Yanar isem yanayım ben ey Halil. Rahı aşk sanma gafil serseri. Belki katmer nesnedir vermek seri. Ger dilersiz bulasız ottan necat. Eğer ki isterseniz ateşten necat bulmayı, aşk ile, derd ile edine salat. Salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Söyleşirken Cebrail ile kelam, geldi refref önüne verdi selam. Aldı ol şahı cihanı ol zaman, sidreye gitti u getirdi hemen. Gördü gök ehli ibadette kamu, her biri bir türlü taatte kamu. Gök ehlini gördü, her biri başka bir çeşit ibadette. Kimi tehlil, kimi temcid okur, kimi tesbihu, kimi tahmid okur, kimi kıyamda, kimi kılmış rükû, kimi hakka secde kılmış bahuşu. Burada biri la ilahe illallah okuyor, biri onu temcidini okuyor, biri tesbihini okuyor, biri tahmidini okuyor, biri rükûda, biri secdede, biri kıyamda. Bu sonraki saydığı çok enteresan. Kimisi, bu da ibadetten sayılıyor. Kimisini aşkı hak almış durur ve lehu hayranı mest kalmış durur. Hiçbir şey yapmıyor. Aşkı hak almış, mest olmuş, öyle duruyor sadece. Hep gök ehli cümle karşı geldiler. Mustafa'ya izzet ikram kıldılar. Merhaba ya Muhammed dediler. Ey şefaatkânı Ahmet, ey şefaatkânı Ahmet dediler. Her biri kutladı miracını. Dediler giydin saadet tacını. Yürü ki meydan senindir bu gece. Sohbeti sultan senindir bu gece. Ermedi evvel gelen bu devlete. Kimse layık olmadı bu rifete. Çünkü kamusun görüp geçti öte. Vardı erişti ol ulu hazrete. Bir hurufu lafz zast ol padişah. Mustafa'ya söylediği bir iştibah. Dedi ki, Cenab-ı Hak ona demiş ki, Peygamber Efendimiz'e dedi ki, mahbubu matlubun benem, sevdiğin can ile mabudun benem, gece gündüz durmayıp istediğin, nola kim görsem cemalin dediğin, gel Habibim sana aşık olmuşam, cümle halkı sana bende kılmışam. Üstad Hazretleri bu gel Habibim sana aşık olmuşam kısmını Tadil ediyor orada. Diyor ki manayı örfiyle Cenab-ı Hak Hakk'ın muhabbeti münezzehesine münasip düşmediği için bu gel sana aşık olmuşam. Öyleyse diyor ama manayı örfiyle münasip düşmüyor. Yoksa normalde şey değil. Manayı örfiyle madem diyor münasip düşmüyor, o zaman ben senden razı olmuşam diyelim biz buna. Gel Habibim senden razı olmuşam, cümle halkı sana bende kılmışam. Ne muradın var ise kılam reva, eyleyen bir derde bin türlü deva. Mustafa dedi, şimdi böyle bir şey söyledi, ne istiyorsan vereyim sana. Bir derdine bin tane deva vereyim. Peygamber Efendimiz diyor ki Aleyhisselatü Vesselam, Mustafa dedi ya Rabbel alemin, ey hatabuşu atası çok kerim, ey vermeyi çok seven. Ol zayıf ümmetlerin haline ola. Hazretine nice onlar yol bula. Senin hazretine onlar nasıl yol bulsun? Gece gündüz işleri isyan kamu, gece gündüz işleri isyandır hepsinin. Korkarım ki yerleri ola tamu. Korkarım ki yerleri olsa cehennem. Bu isyan sebebiyle. Bunun çaresini istiyor ondan. Ya ilahi hazretinden hacetim. Bu durur kim olan makbul ümmetim. Senin hazretinden hacetim ümmetimdir. Hak Teala'dan eriştiği bir nida. Ya Muhammed ben sana kıldım ata. Ümmetini sana verdim ey Habib. Cennetimi onlara kıldım nasip. Ey Habibim nedir ol ki diledin. Bir avuç toprağa minnet eyledin. Ben sana aşık olacak ey Latif. Senin olmaz mı du alem eşşerif? Yani ben senden razı olacağım Üstad Hazretleri'nin söylediği manayla. Ben senden razı olacağım da bu iki alem senin olmayacak, öyle mi? Ne istiyorsan vereceğim sana. Zatıma mirat edindiğim zatını bile yazdım adım ile adını. Hem dedi kim ya Muhammed ben seni bilirem görmeye doymazsın beni. Lig varıp davet et kullarımı ta gelüben göreler didarımı. Ya git kullarımı davet et, onlar da gelsin görsünler vecimi, didarımı. O yolu açık bırakmıştır ya Yunus abi derste. Tarfetül ayn içre ol fahri cihan, göz açıp kapayana kadar o fahri cihan, Ümmühan'ın evine geldi hemen. Ümmühan süt teyzesidir. Gittiği yere aynı tarfetül ayn göz açıp kapayıncaya kadar geri dönüyor. Her ne vaki oldu ise serseter cümlesini ashabına verdiği haber. Ne olmuşsa baştan sona olduğu gibi ashabına haber veriyor. Ashabı da diyor ki, dediler ey kıble-i İslam'ı din, kutlu olsun sana miracı güzin. Biz kamumuz kullarız sen şahsın. Biz hepimiz kullarız sen şahsın. Gönlümüz içinde ruşen mahsın, parlayan bir aysın gönlümüz içinde. Ümmetin olduğumuz devlet yeter, hizmet kıldığımız izzet yeter. Süleyman Çelebi'nin Mevlid-i Şerifinden Miraciye bölümü. Allah hepinizden razı olsun. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Fahri kainat aleyhissalatü vesselam Bediüzzaman Hazretleri ölmüşlerimizin ruhlarına El Fatiha ma'as salam.